Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada alay etmek. Rüyada sizinle alay edildiğini görmek, işinizde aldanacağınıza, aldatılacağınıza işaret olarak yorumlanır. Yani neymiş efendim? Rüyada alay edilmek, aldatılma, gerçek hayatta aldatılmaya işarettir. Rüyasında alay edildiğini görmek, hayatta başarılı olacağına inandığınız bir işte, yani diğer e, insanların yanında mesela ben bu işimi yapacağım falan filan dersen, bağırıp çağırıp laf size alay etseler, ne yapsalar, şey yapmasalar, şaka, espri, kaka falan filan e, kaldıran biliyorsanız ya da başınızı eğip işime bakıp gariban bilirseniz böyle, e, ben gariban bilirseniz o zaman her türlü işte başarılı olacağınız anlamına gelir. Ha, yani yalakaysanız bile adamına göre patrona yalakalık, e, elemanlara da gelince kabadayılık yapıyorsanız o zaman her yerde geçinirsiniz anlamına gelir yavşaksanız. Ha, diğer yorumu göre, yoruma göre ise yapılan bir işte yap, anla, aldatılacağınıza işarettir. Yani böyle sert mizaçlı, böyle e, kimse benimle alay edemez, kafa bulamaz, ensene vur, ekmeği al, hadi denesinler onların kafasını koparırım diye böyle düşüncede bir manyak psikopat gibi biriyseniz, kimseyle fazla sohbet etme, etmeyen biriyseniz, yani herkesle mesafeli duruyorsanız o zaman bunun e, girdiğiniz her işte aldatılacağınız anlamına geliyor. Rüyada kendisiyle alay edildiğini görmek de rüya sahibinin aldanacağına işarettir. Yani bin kere de şey yapsak yine aldatılmaktır. Rüyada alay edilmek yapılan muamelede aldanmaya işarettir. Yani rüyada eşin seni aldattığını, şey alay ettiğini, kimin alay ettiğini görüyorsan bil ki o seni gerçek hayatta aldatıyor demektir. Rüyada alay edilerek e, yani rüyada pardon rüyada aday e, şey alay edilen birilerini görmek, yani rüyanızda e, birileri birileriyle alay ettiğini görmüşsünüz ya da sizin birilerine e, şaka karışığı ya da ciddi bir şekilde alay ettiğinizi, kafa bulduğunuzu görüyorsanız işte o da aldatılmaya, yani siz onu aldatacaksınız demektir. Kim kiminle alay ediyorsa rüyada, gerçek hayatta o onu aldatıyor demektir. İşte rüyada birisi tarafından alaya alınmak bir muamelede aldatılmaya delalet eder. Rüyasında birisiyle alay eden kimse geleceği göremeyemek, göremeyerek hata yap, bir hata yapar ve güç duruma düşer anlamına gelir. Rüyada ada, alay edilmek yapılan muamelede aldanmaya işarettir. Bundan dolayı rüyada kendisiyle alay edildiğini gören kimse aldanır. Temkinli olsun, dikkatli olsun. Ee, Yani kalkıp karakterli olun, insan olun, efendi olun. Kalkıp patrona sırf patrona yaranacağım diye e, işçi arkadaşlarınıza patrona yalakalık yapacağım diye işçi arkadaşlarınızı ezmeyin. Onlarla alay etmeyin. Ayrımcılık şey yapmayın. Yarın o işçiler birleşir, sizi atar ya da patron sizi artık sıkıcı bulur. Mesela kral patron, yani patronu da sizin gibi bir insandır. Onu kral gibi yapıp ona soytarılık yaparsan krallar e, bir süre sonra artık soytarısından sıkılır, soytarıyı değiştirmek ister. O zaman üzülen siz olursunuz. Ama karakterli, işinizde, gücünüzde efendi olursanız, insanlarla aranızda mesafe koyarsanız o zaman insanlar sizle göte parmak oynamaz. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bunu da eklemek istiyorum. Yani e, size ufak bir kahpelik yapanı affetmeyin ki tekrar hem tekrar kahpelik yapar, sizi aldatan bir daha aldatır. Hem de siz bile size kahpelik yaptıkları yaptı e, ya, yap, e, mesela yapıldıkça sizi alay edilecekse, size şaka yapıldıkça böyle affet, affedim, affedim, boş ver, boş ver deseniz enseye tokat göte parmak oynarlar sizde. Bu da hiç hoşunuza gitmez. İleride kendinizi ben buyum diye diyemezsin. Başkalarının avucunun içinde bir köpekleşirsin, yalakalaşırsın. O zaman senin Allah'ın olup kaderini yazmaya çalışırlar. Halbuki Allah tek birdir, tek bir ilahtır. Kader yazıcı tek Allah'tır. Kimse kimsenin kaderini de yazamaz. Elinizi masaya vurun. Kimsenin siklemeyin. Kimsenin benim kaderimi yazamaz deyin. Coğrafya kaderse sikerim o coğrafyayı da kaderi de deyin. Coğrafyanızı, ülkenizi, şehrinizi, her şeyinizi değiştirin. Yeter ki kimseye boyun eğmeyin. Ben o ekmeği yemeyeyim, o suyu içmeyeyim, o beldede yaşamayayım. Kimse de benim kaderimi yazamaz. Görüşmek üzere.